Bullekon YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Tunç Safa Altunsaray. Biliyorsunuz sizler için hisse senetinin temel ve teknik analizlerini paylaştığımız bir seri başlatmıştık. Ve sizlerden gelen istek üzerine de bu videomuzun konusu Koç Holding. Videomuza başlamadan önce sizden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve gelecek videolarda hangi hisse senetlerini yorumlamamızı istiyorsanız onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları sizin için detaylı bir şekilde yorumlayayım istiyorum. Şimdi evet, Koç Holding dedik. Koç Holding tarafına baktığımızda 2024 yılı Koç Holding tarafından pek de iyi geçmemiş gibi gözüküyor. Tabii ki bunun belli başlı sebepleri var ve bu sebeplerle beraber de Koç Holding tarafında fiyatında ciddi geri çekilmeler karşımıza geldi. Şimdi Koç Holding dedik. Şimdi Koç Holding'in yaptığı işlere, iştiraki bulunduğu şirketlere baktığımız zaman da ağırlıklı olarak 2024 yılında sektörü olumlu olmayan şirketler göz önüne geldiğimizi görüyoruz ve bu da aslında bilançoyu olumsuz etkiledi. Örnek vermek gerekirse burada özellikle Tüpraş tarafına baktığımızda 2024 yılı Tüpraş tarafından pek olumlu geçmedi. Özellikle ürün marjının azalması, ürün marjının azalmasıyla birlikte burada bilançoyu negatif etkilemesi, bilançonun beklenti altı gibi durumların karşısına gelmesi aslında baktığımızda Koç Holding'in de bilançosunu etkileyen noktalardan bir tanesi. Diğer bir tarafa baktığımızda özellikle dayanıklı eşya tarafında, beyaz eşya tarafına baktığımızda da genellikle sektör olarak 2024 yılını olumlu geçirmediği karşımıza geliyor. Hani bu tarz beyaz eşya sektörlerinde şöyle bir durum vardır. Bu da bir dipnot olsun istiyorum. Özellikle Aralık aylarında beyaz eşya sektöründe hep rekor satışlar biz karşımıza çıkar. Bunları hep görürüz. Ama sektör profesyonelleri, işte sektöre satıcılarıyla konuştuğumuz zaman da bize hep şunu derler. Özellikle sene dönmesinden dolayı zamdan etkilenmek istemeyen insanların ve müşterilerin burada ciddi bir alım yaptığı karşımıza geliyor. Daha sonrası Ocak ayında ve Şubat ayında tekrardan sektör durgunsa durgunlaşmaya devam ettiğini belirtiyor. O yüzden de aslında baktığımızda dayanıklı eşya tarafından da 2024 yılı nispeten de olsa olumsuz geçtiğinden dolayı buradaki Koç Holding'in şirketi Arçelik olsun, Beko olsun, bunların da bilançosu Koç Holding'in bilançosuna yansıması olumsuz oldu. Diğer bir noktada Koç Holding gibi şirketler ciddi yatırım yapan şirketlerdir. Ve ciddi yatırım yapan şirketler olduğundan dolayı da bu yatırımların finansman maliyeti çok yüksek olur. Ve bu yatırımlarda çok hızlı dönüşleri alınabilen yatırımlar değiller de uzun vadede ciddi para kazandıracak yatırımlardır. Ve bu da aslında baktığımızda buradaki borçlunun artması durumda söz konusu oluyor. Finansman maliyeti zor olduğundan dolayı, finansman maliyeti sıkıntı olduğundan dolayı ve ciddi yatırımlar olduğundan dolayı bu da aslında baktığımızda bilançoyu borçluluk anlamında olumsuz etkiliyor. Bu da bir diğer nokta. Şimdi özellikle Koç Holding dedik. Diğer tarafa baktığımızda bankacılık tarafında zaten faizin yüksek olmasından dolayı 2024 yılındaki kimi bilançolarda bir baskı Gördüğümüzü zaten detaylı bir şekilde bahsetmiştik. Burada özellikle Yapı Kredi tarafında da diğer şirketlere göre daha olumsuz bilançolar bizim karşımıza geldi. Bu da aslında baktığımızda Koç Holding'in gene bilançosunu etkileyen noktalardan bir tanesi. Otomotiv tarafına gidelim. Otomotiv sektöründe Koç Holding'in ağırlığı zaten bilinen bir gerçektir. Şimdi otomotiv sektörüne baktığımızda burada Türk Traktörü olsun, Froto olsun, Tofaş olsun. Şimdi bu genel olarak otomotiv sektörü 2024 yılında daralma karşımıza çıktığından dolayı ve buradaki bilançolarda nispeten de olsa olumsuz geldiğinden dolayı Froto'yu bir kenara koyuyorum burada. Özellikle Tofaş tarafında hem kapasite azalımı karşımıza geldi. Hem kimi ürünlerin artık üretimi, işte Fiorino olsun, Doblo olsun, artık bunun üretimlerin durduğu karşımıza geldi. Bantların boş olma durumu gibi karşımıza çıkan durumlar oldu. Buna baktığımızda Egea'nın da gene buradaki kararlar net olmasa 2025 yılında Egea tarafında üretimi durma planlarında zaten haber akışları da karşımıza çıktı. Ve özellikle Tofaş tarafında burada Stellantis kararında gelmemesiyle beraber, rekabet kurumuna beklemesiyle beraber bu da aslında baktığımızda bilançosu olumsuz etken noktadan bir tanesi. Zaten Tofaş'ın sizlerle beraber bilançosunu çok detaylı bir şekilde incelemiştik. Burada işte satışların azaldığı, kar marjlarının azaldığı hep karşımıza çıkan durumlardan bir tanesi. Tabii ki otomotiv sektördeki durgunluk Tofaş tarafında olumsuz etkili. Bu da dolaylı olarak neyi etkiliyor? Koç Holding'in bilançosu olumsuz etkilen noktalardan bir tanesi. Yani 2024 yılına baktığımızda Koç Holding'in iş yaptığı sektörler genel olarak olumsuz olarak karşımıza çıktığından dolayı bu da aslında Koç Holding'in bilançosunu etkileyen noktalardan bir tanesi. Aslında buradan itibaren gelen satış dalgası da birazcık da sebepleri bunlar demek doğru olacaktır diye düşünüyorum. Tabi aynı zamanda enflasyon muhasebesi var 2024 yılında biliyorsunuz. 2024 yılında enflasyon muhasebesinden dolayı da burada Koç Holding'in bilançosu ciddi şekilde etkilendi. Bu ciddi şekilde etkilendiğinden dolayı sert satışlara karşımıza geldi. Ama tüm bunlara baktığımız zaman da özellikle ekonomide bir durgunluk söz konusuysa, ekonomi resesyon ihtimali gibi durumlar söz konusu konuşuluyorsa 2024'te hep bunlar konuşuldu biliyorsunuz. Bundan dolayı aslında baktığımızda bunların ilk başta hep bir satış yiyen tarafı sektörü her zaman holding sektörüdür. Bundan dolayı Koç Holding tarafından aşağı yönlü ciddi hareketlenmeler karşımıza geldi. Şimdi Koç Holding endeks tarafında gerçekten en kritik şirketlerden bir tanesi ve ağırlığı çok yüksek olan şirketlerden biridir Koç Holding. Bundan dolayı Koç Holding tarafındaki yukarı hareketlenme veyahut aşağı hareketlenme endeksin gelecekteki hareketleri konusunda bize her zaman ipuçları verir. Bunu da hiçbir zaman unutmamız gerekiyor. Tabii ki Koç Holding dedik. Koç Holding'i sadece bu bahsettiğim noktalarda, bahsettiğim sektörlerde mi iş yapıyorlar? Tabii ki hayır. Burada Koç Holding'in iş yaptığı çok fazla sektörler var. Özellikle madencilik tarafı olsun, telefon tarafı olsun. Hani bunlara baktığımız zaman bunlar nispeten de olsa 2024 yılında olumlu geçen noktalardan sektörlerden bir tanesi. Ama bunların bilanço etkisini birazcık daha az görüyoruz. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Şimdi Koç Holding'in bir son bilançosuna bakalım. Biliyorsunuz Koç Holding tarafının son bilançosunda ciddi bir kar rakamı karşımıza geldi. Şimdi buna bir detaylı olarak bakalım istiyorum. Şimdi Koç Holding tarafının bilançosuna baktığımız zaman da bakın burada serbest nakit akışının ciddi bir şekilde azaldığı karşımıza geliyor. Öz kaynaklarda azalımlar karşımıza geliyor.
Burada özellikle piyasa beklentisi 4. çeyrekte zarar beklerken burada ciddi bir kar açıkladı, karşımıza geldi. Aslında buradaki karın sebebi de biliyorsunuz Arçelik Whirlpool alımı gerçekleşti. Bu Whirlpool'dan da bir değerlenme kısmı karşımıza geldi. Tek seferlik. Bundan dolayı burada bir kar karşımıza geldiğini söylemek mümkün olacaktır Koç Holding tarafında. Bu kar da zaten şirketin tüm dönemlerdeki bilançosunun kar gelmesine, karlı olmasına sebep verdi. Fakat bir önceki seneye göre baktığımız zaman ciddi bir kar azalması zaten söz konusu. Ama dediğim gibi bu özellikle hem sektörlerden dolayı hem de enflasyon muhasebesinden dolayı karşımıza çıkan durumlardan bir tanesi. Zaten buraya da baktığımız zaman da kar marjını ciddi bir şekilde azaldı karşımıza geliyor ama çeyreksel anlamda burada nispeten de olsa bir önceki çeyreğe göre kar marjının artık stabilleştiği de karşımıza geldiğini söylemek mümkündür diye düşünüyorum. Bir önceki seneye göre bakarsak da burada tabii ki azalımlar, ciddi azalımlar gene söz konusu diyebiliriz. Şimdi Koç Holding dedik, bir de Koç Holding'in teknik analizi detaylı bir şekilde yapalım istiyorum. Şimdi Koç Holding'in teknik analize geçmeden önce size şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Özellikle 2025 yılında ekonomi çarkları tekrardan dönmeye başlar. Tekrardan Koç Holding'in bulunduğu sektörler hareketlenmeye başlarsa burada biz Koç Holding tarafında bir hikaye kısmını görebiliriz. Yukarı yönlü hareketler bizim karşısına çıkma potansiyeli olacaktır. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bu tarz büyük şirketler, bu tarz alım fırsatı vereceği zamanlarda ciddi geri çekilmeler karşımıza gelir. Ve bu ciddi geri çekilmede genelde bilançosal olarak bilançosal olumsuz durumlar bizim karşımıza gelir. Şimdi baktığımız zaman da özellikle Koç Holding dedik. Koç Holding'in böyle bilançolar açıklayacağını bekliyor muyduk? Genel olarak bundan bize 2 sene öncesinde soracak olsanız tabii ki kesinlikle beklemiyorduk. Ama burada enflasyon muhasebesinin devreye girmesi, sektörlerdeki durgunluğun devreye girmesi Koç Holding'deki bize bu bilançoları görmemize sebep oldu. Bu da aslında baktığımızda satışların olmasına sebep oldu. Yani bunları neden açıklıyorum? Şu sebepten çünkü şimdi bir hisse senedinin biz neden düştüğünü bulursak tekrardan yükselişe geçeceği zamanında sebeplerini bulmuş oluruz. Çünkü o nedenleri yok etmesi lazım. Ve burada özellikle PMI rakamlarına baktığımızda nispeten de olsa PMI rakamlarının düzelmeler karşımıza çıktığını söylemek mümkün olacaktır. Son gelen verilerle birlikte tabii ki bununla Koç Holding'e ilerleyen dönemler etkisi olacak. Tabii ki burada önemli olan nokta piyasada beklenmeyen haber akışlarının olmaması durumunda da dipnot geçmek istiyorum. Şimdi Koç Holding dedik, teknik analiz dedik. Şimdi ilk etapta şunu söylemek istiyorum. Burada beyaz olarak bir düşen trend kısmını gösterdim Koç Holding'in başlattığı. Bunu yukarı yönde kırdıktan sonra piyasadaki haber akışları beraber ciddi bir aşağı çekilme karşımıza geldi. Fakat daha sonrasında buradan bir aslında baktığımızda bir onay hareketi bence karşımıza geldiği düşünüyorum. Koç Holding tarafında yukarı yönlü hareketlenmeye geldikten sonra 170'in üzerinde bir kalıcılık karşımıza çıkmadı. Bundan dolayı bir tekrardan 160'a doğru bir geri çekilme geldi diyebiliriz. Şimdi bizim Koç Holding'de dikkat edeceğimiz ilk etapta 160 ve 150 bandı kritik bir destek seviyesi. Eğer ki burada 150 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa Koç Holding'de bizim burada tekrardan 146'lara kadar bir geri çekilme görme potansiyelimiz olur. 146 aşağısı da yeni dip arayışına geçer. Buna dikkat edelim. Yukarıda ise direkt net şekilde 170 ve 50 günlük hareketli ortam bu hafta dikkat edebiliriz buraya. 165-40 seviyesi. 165-40 seviyesi yukarı kırıldıktan sonra bizim 170'e çok dikkat etmemiz gerekecek Koç Holding tarafında. Eğer ki burada 170 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa Koç Holding'de burada yukarı yönlü hareketler ve şu gap kapatma hareketiyle biz karşılaşabiliriz. Bu da demek oluyor ki 180 seviyesine dikkat edeceğiz ama en kritik nokta 185 ile 190 bölgesi olacak Koç Holding'de artık. Çünkü bakın 200 günlük hareketli ortalama üzerine Koç Holding'in kalıcılık sağlayamadığını biz karşımıza çıkıyor. Ve ne zaman ki Koç Holding burada 185 ve 190 hattını yukarı yönlü kırar ve üzerinde 2 gün yeşil mumlar ile ve bu tarz mum fitillerinin yukarı yönlü uzun olan mum fitilleriyle mumlarla karşılaşmamız koşulunda ve 2-3 günlük bir yeşil mumla kalıcılık sağlarsak burada Koç Holding tarafında bir momentum gelme ihtimali olacaktır. Yani biz dikkat edeceğimiz nokta ilerleyen zaman için 200 günlük hareketli ortam üzerine kapatış ne zaman olacak ona dikkat etmemiz lazım. O zaman bir Koç Holding'de momentum hareketi karşımıza gelebilir. Bu seviye kırıldıktan sonra 190 üzerinde dikkat edeceğimiz seviye 200 olacaktır. 200'ün üzerinde en kritik seviye artık 207 seviyesi olur. Koç Holding eğer 207 yukarı yönlü kırdıktan sonra bizim burada 219 ve 222 hareketlerini görme potansiyelimiz daha da artabilir. Teknik anlamda bunlara dikkat edin ve özellikle bence 200 günlük hareketli ortalamanın kırılmasına en çok dikkat edeceğimiz noktadan bir tanesi olur. Çünkü bu da endeksi hareketlendirecek noktalardan bir tanesidir diyelim. Şimdi sizlere bir şey göstermek istiyorum Koç Holding tarafında, şunları bir hızlıca temizleyelim. Aslında baktığımızda burada haftalık grafikte kritik bir nokta var bence Koç Holding'de. Buraya dikkat etmemiz gerekecek. Çünkü ilerleyen dönemlerde bu formasyon çalıştırma ihtimali de karşımıza çıkabilir endeksin olumlu olması koşulunda. Zaten endeksi olumlu olması koşulu dedik ama endeksi olumlu yapacak koşulların bir tanesi Koç Holding'in yukarı gitmesi. Bakın burada aslında baktığımızda bir takoz kısmı devreye girmeye çalışıyor gibi gözüküyor ve bu takoz çizgileri yavaş yavaş birbirine yaklaşmaya başlıyor. Yani bu şu demektir. Buradaki özellikle 182 hattının yukarı yönlü kırılması demek buradaki takozu yukarı yönlü kırdı anlamını taşıyacaktır. Bu da bir momentum hareketi anlamını çıkabilir. Bunun devamında gene dikkat edeceğim seviye 195 ve 200 hattı olacak. 200'ün üzerinde kapatışlar bizim için Koç Holding'de olumlu noktalar diyebiliriz. Takoz net bir şekilde kırıldı diyebiliriz. Şimdi benim her zaman dikkat ettiğim bir nokta var biliyorsunuz, mum formasyonları ve mum formasyonları özellikle bazı mumlar beni her zaman korkutur. Bu hangi mumlardır? Bakın şunu şu şekilde göstereceğim. Şöyle silerek göstereyim. Bakın bu tarz zirve rakamlarında mum fitilleri, bu tarz uzun mumlar bizim karşımıza çıkarsa bu da aslında nispeten olsa kayan yıldız olarak da geçer aslına baktığımızda. Bu bize şu demek oluyordur. Burada ciddi bir satış dalgası karşımıza gelebilir. Şu bölgede ciddi bir satıcı var anlamını çıkarabiliriz. Bunu daha öncesi biz Ereğli'de de görmüştük. Ve Ereğli tarafında o zaman da Arkelord'un satışı vardı. Bu tarz bir mum karşımıza çıkmış. O yüzden biz zirvelerde Veyahut ciddi kırılımlar olduktan sonra zirveye yakın rakamlarda bu tarz mum fitilleri yukarı yönlü yüksek mumlar görüyorsak bu bize ilerleyen dönemlerde bir satış baskısı getirebilir. Burada satıcılar çok güçlenebilir anlamını her zaman çıkarmamız lazım. Bunu her zaman dikkat edin. Mumlara bu şekilde bakmanız her zaman sizin yararınızdan olacaktır. Hani bu konuda da özellikle Borfin'deki mum formasyonları eğitimlerimden de yararlanabilirsiniz. Onu da dipnot olarak geçeyim istiyorum. Şimdi sizlerden bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve gelecek videolarda hangi hisse senetlerini yorumlamamı istiyorsanız veya hangi konularda konuşmamı istiyorsanız bana onları yorumlarda belirtin. Ben de onları sizler için hazırlayayım istiyorum. Aynı zamanda açıklama kısmında kendi sosyal medya hesabımı ve YouTube kanalımı bırakıyorum. Orada da takip edip abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim.